Evet, kaldığımız yerden devam ediyorsunuz, devam ediyoruz. Görüyorsunuz ki Linda geldi buraya, balkona yattı. Aras onu içeri götürmeye çalışacak şimdi. Bir bakalım neler olacak.
Kanka bak şimdi yapacağım tek şey ne söyleyeyim mi?
Bakın.
Bak böyle kalkıyorsun.
Bakın, inata bakın.
Bak bak.
İnata. <laughs>
Bak bak. Kanka yürü.
Yavaş. İnata bak, gitmiyor. Heh.
Bu arada kesin buna ben şey yapma.
Bırak, öyle tutma. Heh. Tamam, hadi gel. Gel. İnadı görüyor musunuz, inadı? Gitmiyor. Heh. Bu arada Linda'nın evi tamam.
Aha. Eee?
Dur Aras, dur ben gireyim, öyle girecek o. Sen bırak. Heh.
Sen nasıl gireceksin?
Bırak sen.
<laughs>
Linda'nın evi tamam. <laughs> Bakın. <laughs>
Abi.
Buradan dolaşıyor. Bakar mısınız, ben içindeyim diye şimdi gelmek isteyecek ama yandan dolaştı. Aslında bakın, kapı yaptılar Linda'ya. Şöyle geçsin diye. Ama Linda kapıdan geçmek yerine şu kenardan dolaştı ve şu tarafa gitti. Bakalım Aras bir bırak. Bakalım buraya gelecek mi?
Dur ben mimarımızla konuşmaya gidiyorum.
Linda gel kızım.
Mimarımızla konuşmaya gidiyorum.
Bakalım gelecek mi? Linda. Linda. Linda'nın umuru değil. Abileri ona o kadar burada yer yaptılar yatsın diye, oynasın diye ama o hala o taraftan Aras'ı arıyor.
Abi.
<laughs> Aras dolaştı geldi balkondan.
Şey burada.
Aras sen gir bakalım içeriye yat. Gelecek mi Linda?
Tamam ben buraya iki yıl kırarım.
Hadi. Heh. Bakın Aras'a bakıyor. <laughs>
Ben böyle hayvanat bahçesinin içine mi girdim şimdi?
Aras bir yatar mısın anneciğim? Aras bir yat bakalım.
Şimdi ben burayı yıkmam.
Linda, Aras nerede? Nereye gitti Aras kızım? Aa, bakar mısınız, hiç umuru değil. <laughs>
Kanka biz sana bunu şey yapmıştım. Bak buraya eser koymuştum o kadar.
Hiç umuru değil. Linda.
Oynayayım. Gel buraya.
Bırak Aras kendi gelsin, bırak. Ha.
Hayır.
Heh, şimdi Aras abisi onu. Hoppa.
Sonunda.
Heh. Ama bakın. <laughs>
Ay şerefsiz.
Kaç çıktı geri. Kızcağım ne oldu? E abiler sana o kadar yer yaptı biraz yat orada diye. Bakın hiç umuru değil. Hiç umuru değil. O buraya yatmayı tercih etti. Tamam anneciğim bırak.
Bak bak bak.
Aras bırak.
Hayır bak.
Hı.
Buradan girme öyle.
Heh.
Çıkışın yasak.
Hı. Evet. Sonunda Aras Linda'yı içeriye soktu. Ama kapalı kalmayı hiç sevmiyor. Şimdi kaçacak oradan. Bakın çıkacak yer arıyor.
Yo bence onu kokluyor.
Ha, oyuncağı koklamış. Pardon, orada bir oyuncak varmış. Onu kokluyor. Aras çekil anneciğim. Sıkılır o orada. Bakalım çıkacak mı?
<laughs> Çıkmanın yanında bu.
Yer arıyor kendine. Aras bırak.
Oradan da baktı.
<laughs> Niye yalıyorsun orayı? <laughs> Hayır bence yalıyor.
Şimdi kokluyor.
<laughs> Arr, çıkılmaz buradan.
Allah Allah. Aras bırak dedim.
<laughs> Sonunda.
<laughs>
<laughs> Sonunda. Kapını da kapatalım.
Evet. Kapatma.
<laughs>
Linda kendine yer buldu. Yatmaya bakar mısınız? Evet, sonunda abiler başardı. Linda, bakın nasıl yatıyor.
Ne güzel bakıyor.
<clears throat> Ne yapsın abileri? Abileri onunla oynuyorlar. O da onlarla oynamak istiyor. Biz onu çok seviyoruz ama. Ne oldu kızım? Çok sıcak değil mi?
Aşkın oyunu. Demin bir yere tekme mi attı?
Bakar mısınız?
<laughs>
Yo, bakar mısınız? Şunun tipe bakın. Şunun tipine. Tipe bakın.
Bu değil bu.
Tipe bak. Linda ne o kızım?
Düşecek şu arkaya.
Ne anneciğim o?
Bu da düşer bilir. Sorun yok.
Allah Allah. Çirkin kızım. Çirkin Linda. Hadi hoşça kal de abilere, ablalara.
Bye bye. Bye bye.
Hoşça kal deyin bakalım.
Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.
En son